Tamam, tamam. Beni gömdüğüm yerden çıkarttığına göre önemli bir şey olmalı savcı.
Oğlum mecbur bıraktı bizi. Halil Sadi'ye kendini öldürtmeye giderken yoldan çevirdik. Buyur.
Baba. Ya şimdi bana bu fotoğrafı yolladı Halil Sadi Kansız'ı. Senin yerini bulmak için yaptı bunu. Ben fotoğrafı sana soracağım çünkü sana getireceğim. O yüzden yüksek ihtimalle. Kim bu çocuk yanındaki baba?
Ne bileyim lan. Ya işte seni oyuna getirmeye çalışıyor. Bunu öğrenmek için mi çağırdınız beni?
Baba fotoğrafa bakmadım bile ya. Arkasında Güzelbahçe 99 yazıyor. Baksana buna. Bu çocuk kim bu çocuk?
Kimse kim lan? Ne yapacaksın öğrenip ha?
Ya ne bileyim ben, annemin elinden tutmuş baksana öz evladı gibi.
Sen ne diyorsun lan?
Kim diye soruyorum ya elde.
Annen ulan o senin. Doğru dürüst konuş aptal herif.
Ya ne bileyim ben akrabası falandır dedim ya kendi kendime. Ne bileyim nasıl sorayım bunu sana ben?
Lan o zaman öyle söyle. Öyle söyle, lafını bil de söyle. Halil Sadi sana oyun oynuyor. Sen de bu tofaya düşüyorsun.
Ya ben ne bileyim burada ufak bir soru sordum sana ya ben.
Yürü git lan buradan. Yürü git.
Allah Allah.
Sen hayırdır ya? Ben seni bunun için mi getirdim buraya? Bir sakin ya, bir sakin. Al götürün bunu. Tamam hadi. Bin arabaya hadi. Götür. Sen ne yapmaya çalışıyorsun oğlum? Bir de yeter ya. Bir artık bu öfkeni bir bastır ya. Bir çeki düzen ver kendine. Bu nedir ya?
Ben tamam ya öfkeli değilim artık ya, tamam bitti gitti.
Allah Allah, nasıl değilim ya? Bir kere baban haklı. Halil Sadi'nin niyeti belli. Sen bu oyuna niye geliyorsun ya? Gelmeyeceksin oğlum. Daha önce de yaşanmadı mı böyle şeyler? Yapmayacaksın bunu. Dikkat edeceksin mevzuya yani. Ben bu Taşkın ailesinin peşinde yıllardır koşuyorum. Babanın ayakkabı numarasına kadar her şeyi biliyorum. Böyle bir şey olsaydı ilk benim önüme gelirdi bu ya.
Ya tamam savcım, benim kafamda ufak bir soru işareti vardı. Onu gidermek istedim. Öbür türlü içim rahat etmeyecekti. Geleyim bir sorayım dedim yani.
Olmaz.
Sordum, cevabımı aldım. Tamam benim için konu kapanmıştır, bitmiştir gitmiştir ya.
Tamam. Ayrıca bir şey daha var. Bitmedi. Ben senin mekanın önüne polis koydum. Tabii.
Olmaz.
Polis koydum. Polis duracak orada.
Olmaz o.
Olmaz diye bir şey yok.
Olmaz öyle iş ya.
Bitti gitti. Konu kapandı.
Mekanın önüne polis koymak ne demek sen biliyor musun ya?
Tamam bitti, geçmiş olsun.
Mekanı bitirmek demek ya. Sen müşterinin yerine koysana bir kendini, o ne demek?
Öyle bir şey yok. Koydum, kendimi güvende hissederim.
Olmaz öyle iş.
Öyle şey mi olur? Tabii koydum.
Olmaz savcım.
Polis.
Ben son söz...
Oğlum bunu tartışmıyorum ben. Konu kapandı. Oraya polisi koydum ben.
Eğer bunu Yağmur mekana gelecek diye yapıyorsan hiç gerek yok böyle bir şeye. Çünkü ben Benim Yağmur'la alakalı sana söylediklerimi bir boş ver. Senin bana Yağmur'la alakalı söylediklerini de söylenmemiş varsayalım. Bunlar hiç yaşanmamış kabul edelim. Ben zaten mevzuyu kendi içimde bitirdim. Bunu da bu şekilde kabul ettim. Hislerimin üstünü çizdim.
Sen bir kere artık Yağmur Yağmur diye kızımın adını ağzına almaktan bir kere vazgeçeceksin. O konu zaten kapandı, bitti gitti. Onu konuşmuyoruz zaten. Ama ben bu polisi oraya senin can güvenliğini korumak için koyuyorum. Halil Sadi babanın hayatta olduğunu biliyor.
Gelsin Ali Sadi.
Gelsin diye bir şey yok, bir dinle beni ya.
Ali Sadi gelsin.
Halil Sadi babanın hayatta olduğunu biliyor. Sen şu anda hedeftesin. Can güvenliğin yok senin o mekanda. Sana bir şey olması demek bu davanın zarar görmesi demek.
Savcım benim yerim yurdum belli.
Ben bu polisi oraya
Ha bana şunu söyle. Eğer niyetin beni batırmaksa, mekanımın işlememesini istiyorsan... Pılıyı pırtıyı toplayayım gideyim buradan ya savcım.
Benim oğlum, güzel oğlum, canım oğlum, takoz oğlum, kafası çok az çalışan oğlum. Bir beni dinlesene. Senin hayatın tehlikede diyorum, can güvenliğin yok diyorum. Senin canını alacaklar diyorum. Bunun nesini anlamıyorsun lan?
Benim kararım budur. O polisleri asla ve asla ben mekanımın önünde, yakınında, içinde, herhangi bir yerinde istemiyorum. Bunu da bil. Benim son sözüm budur.
Son sözüm bu mudur? Bir gelsene, bir konuşacağız.
Ya o Ali Başkomiserim bir şey...
Konuşacağız. Oğlum bir gel, konuşacağım lan.
Yahu bak eğer ısrar edersen, bana ısrarcı davranırsan kanunu arkama yaslarım.
Evet, evet. Beni kanunla mı tehdit ediyorsun?
Oradan yürürüm sana. Gider ifade veririm ya, daha ne olsun.
Kime ifade... Gel buraya gel, bir konuşacağız gel. Şu son sözün neymiş merak ettim ya. Aç, aç, aç kapıyı aç, konuşacağız.
Nereye açıyorum camı?
Oğlum bitmedi, konuşmamız bitmedi.
Kanun yazılı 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 göndereceğim ben sana.
E yolda çevirteceğim seni.
Yazılı göndereceğim, yazılı.
Çevirecekler. Ali Başkomiserim şunu bir çevirin ya. Şunu bir çevirin, az ileriden bir çevirin. Tamam neyse boş ver.